Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kazgan Erişim'den herkese selamlar. Gördüğünüz gibi benim de T S L'nin önünde bir cihazı mevcut. Bu cihazda TalkBack modu devreye girmiş arkadaşlar. Ve bu TalkBack modunu nasıl devre dışı bırakacağız? Size onu göstereceğim.
Ekran kapı on altı. Hız. Başlatıcı.
Arkadaşlar şöyle tek elinizle bir eliniz basılı şekilde kalırsa cihazı bir şekilde komut edebilirsiniz.
Etkinleş.
Ama bunlar hiçbiri yapamıyorsunuz. Çok kolay bir basit yolu var. Ses açma ve ses kısma tuşlarına uzun basıyorsunuz.
TalkBack kapalı.
Gördüğünüz gibi TalkBack şu an kapalı oldu. Buradan ayarlar kısmına TalkBack moduna tekrar bir girelim. Açık mı kapalı mı? Evet. Buradan da kapatıyorum. Gördüğünüz gibi şu an cihazım hazır bir hale gelmiş bulunmakta. Ve böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.